Sevgili dostlar, merhabalar. Bugün yazılım mimarisi desenlerine minik bir giriş yapacağız bu çalışmamızda. Yazılım mimarisi desenleri nedir? Önce ona bakmak lazım. Çünkü normalde bildiğimiz yazılım desenleri işte Factory Design Pattern, onun dışında Builder Design Pattern gibi design desenleri var. Tasarım desenleri var. Fakat bunlar daha çok küçük komponentler için tasarlanmış şeyler. Küçük sorunları çözmek için tasarlanmış şeyler. Yazılım mimarisi deseni dediğimiz şey bizim mimarisini yaptığımız projenin karakteristiğini belirliyor. Örneğin Model View Controller uyguladığımız bir projede bizim model'ımız, view'umuz ve controller'ımız olmak üzere 3 tane parçamız oluyor. Bütün objelerimizde, kullanacağımız objelerimizde bu tip parçalar yer alıyor. Yani separation of concerns dediğimiz ilgili şeylerin ilgili yerlerde durması ve sadece birbirlerini etkilemeleri dediğimiz durumu bütün bu ekranda gördüğümüz Layered Architecture, Client Server Architecture, Master Slave, Peer-to-Peer, Model View Controller, Event Driven Architecture hepsi amaç ediniyor. Fakat farklı şekilde çözüyorlar bu problemi. Mesela Model View Controller Separation of Concerns'u şöyle çözüyor. Bir building'iniz var diyelim. Building Model, Building View ve Building Controller olmak üzere 3 tane parçası olmuş oluyor bunun. Bu da bizim projemizin karakteristiğini belirtiyor. Ya da Layered Architecture'dan küçük bir örnek verecek olursak Presentation Layer, Business Layer ve Data Layer olmak üzere 3 tane layer yapıyor. Ve diyor ki benim projemde layer'larım böyle olacak ve tüm objelerim bu layer'lar arasında haberleşecek diyor. Bu açıklamayı, bu girişi yaptıktan sonra bir sonraki çalışmamızda Layered Architecture'la birlikte sizlerle olacağız dostlar. Güzel günler dilerim.